Şşt, yavaş. Ne oluyor orada? Emre yavaş. Kerim, ne olur şuna bir şey söyle.
Emre.
Yavaş.
Emre. Ne oluyor lan? Güm güm ne oluyor?
Hiç rahat durmuyorsun, hiç.
Kudurdu kudurdu. Baba olarak patlatmıyorsun ki iki tane şımarttın iyice.
Emre.
Tamam baba tamam, bir şey yok.
İyi bir şey yok da bu patırtı ne?
Ya uyutmuyor babaannem. Bir hafta sonum var, uyutmuyor. Uyuyamayınca agresif oluyorum baba.
Ne oluyormuş ne?
Oğlum daha ne kadar uyuyacaksın?
Ya tamam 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 uzatmayın, tamam kesin uzatmayın, tamam bitti. Canan. Bu aşağıdakiler gidiyorlar ha.
Nereye?
Sapanca'ya falan gidiyorlar diye konuştular ya dün gece.
Ha, oldu mu o iş?
Evet.
Belki diyorlardı.
Yok yok. Arkadaşlarıyla konuştular, duydum. Telefon ettiler. Çok ısrar edince gitmek istediler. İki araba gideceklermiş arka arkaya.
Havada pırıl pırıl vallahi, tam piknik havası.
Yağacak yağacak, benim her tarafım ağrıyor.
Aman aman be anne, kurban olayım ağzını hayıra aç. Hava güzel olsun ki gitsinler. E gitsinler de biz de aşağıya inip işimizi görelim değil mi? Yani şey diyorum, şu birikmiş ihtiyaçlarımızı hallederiz. E yemek falan pişiririz anne.
Aşağıya mı?
He?
Ben aşağıya inmem. Elim ayağım dolanır orada. El alemin evinde.
Ya ne el alemin evinde Canan, 17 sene oturduk aşağıda be. Evin her tarafını biliyoruz. İhtiyaçlarımızı hallettikten sonra kullandığımız malzemeleri pırıl pırıl yerine koyarız. Bu kadar basit.
Aniden dönerlerse baba.
Ya dönerlerse?
Dönmezler Canan. Ta Sapanca'ya gidecekler. Az yol mu?
Aa, iyi o zaman tuvaleti bana bırakın. Ders çalışacağım. Pazartesi yazılım var.
Olmaz öyle şey.
Ya anne ders çalışmam lazım. Başka yerde aklıma girmiyor. Özledim tuvaletimizi.
Tamam peki. Madem ineceğiz. Ben ne yapayım? Çarşafları falan yıkarım öyleyse.
Ayol ne tuhaf huyu var bu oğlanın. Tuvalette ders mi çalışılırmış?
Ne yapalım anacığım? Bu da böyle. Bu adam da böyle. Başka türlü kafası çalışmıyor. Ya kaçarken ya da... <laughs> Ya aman neyse canım, boş ver. Ders çalışsın da nerede çalışırsa çalışsın, tamam.
Öyle babaanne, başka yerde çalışınca aklıma girmiyor. Bak şuraya geldiğimizden beri doğru dürüst tuvalete giremiyorum ya. Bütün derslerde dökülüyorum. Alışmışım bir kere.
Sen sus. Banyo bize de lazım. Biz de yıkanacağız. Canan, sırtımı keselersin değil mi kızım?
Keselerim anneciğim.
Oh iyi vallahi yandık saatlerce.
Canan, diyorum ki hani zahmet olmazsa şu benim gömleği falan da bir yıkayıp ütülesen ha. Buruş buruş oldu. Şu halime bak, vallahi arkadaşlara rezil oluyorum, utanıyorum ya.
Allah Allah. Sen aileni şu tavan arasında fareler gibi yaşatmaya utanmıyorsun da arkadaşların içine buruşuk gömlekle çıkmaya utanıyorsun, öyle mi? İyi, o zaman Amasya elması gibi kızar utancından. Utancından kızar da belki kan tepene çıkar, aklın başına gelir, bizi şu fare deliğinden kurtarırsın.
Buyurun. İşitme engelliler için haber bültenini dinlediniz.
Ya Canan yapma, yapma, üzme beni ya. Böyle konuşup üzüyorsun hakikaten. Şimdi nereden çıkardı elmayı melmayı? Bak mahrumiyet bölgesindeyiz ya. Canım nasıl elma istedi be.
Vallahi be, şöyle bir elma olacak sulu sulu, benim de istedi.
Oh yavrum, kıyamam ben sana, aşağı inince para vereyim de sen git manava yarım kilo elma al gel. Evet be. Ayol oğlan çocuğu, Allah muhafaza. İmrendirilmez öyle.
Kuş sesleri ovalara yayılır.
Ne güzel söylerdi Hafız Burhan bunu ya.
Hadi.
Dur dur şekerim.
Çabuk ol hadi.
Kuş sesleri
Şu tencereyi de vereceğim, bir dakika dur.
Geç kalıyoruz. Ne tenceresi ya?
ovalara yayılır.
Alev'e ver o getirsin. Aa.
Aa, al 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 gel buraya, gelmiyor gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Al.
Ne demek gelmiyor?
Ay gelmiyor.
Niye gelmiyormuş? Hep beraber gideceğiz. Ne demek gelmiyor?
Ay zorlama Bahri, gelmiyor işte. Benim de canım istemiyor aslında.
Leman bak. Leman ne yapıyorsun sen?
Hey.
Kılçık atıyorsun olaya ya. Söz verdik Nusret'lere, bekliyorlar insanlar bizi.
Ya uzatmayın, hatır için çiğ tavuk yenir.
Ay, sevmiyorum ben onun karısını Bahri. Hain hain bakıyor insanın suratına, böyle kaşlarını çata çata.
Leman sen ne dediğinin farkında mısın?
Sevimsiz şey.
Kadının biraz kaşları kalın. Böyle aşağı doğru da bakıyor. O yüzden öyle görünüyor. Allah öyle yaratmış. Ne yapsın kadın ya?
Ya Cenab-ı Hakk'ın yarattığı kulla alay etmeyin ya.
Tabii.
Bari hadi oğlum gitmiyor muyuz ya?
Gidiyoruz baba, gidiyoruz. Ah benim babama bak, benim babama bak. Asker gibi vallahi maşallah. Sabahın 8.30'undan beri ayakta, harekata hazır vallahi billahi.
Hazırım komutanım.
<laughs> Evet
İşine babanın.
Hadi bakalım.
baba, ben şunları bırakıp geleceğim, seni alacağım, tamam mı? Sen şey yapma, burada kal, beni bekle, ben şunları bırakıp geleyim.
Bari ya olmaz oğlum be.
Ha.
Evde otur otur kaç gündür vallahi popom nasıl tuttu bunaldım. Hadi ben aşağıda bekleyeyim oğlum ben de seninle.
Baba şunları yerleştirip geleceğim, olmaz mı?
Hadi evladım beni de götür aşağı, sıkıldım be yavrucuğum.
Peki o zaman hadi gel, dikkatli gel ama.
Dur. Geliyorum.
Ha.
Ha, kapıyı buldum, kapıyı çıktı.
Aa, buldum buldum buldum.
Dur.
Dikkatli geç baba.
Vay, tamam ben çıkıyorum.
Ha.
Aman bir şey dökme kırma.
Yok yok.
Ha.
Aman dikkat et ya.
Alev.
Sen bana söylüyorsun, kendi önüne bakmıyorsun baba.
Alev.
Efendim anne.
Hadi kızım yavrum. Aa, hala pijamalarındasın bak. İndi baban kızım.
Ben gelmiyorum anne.
Olmaz kızım, homurdanıyor baba.
Ama duydum duydum hor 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 diye konuşuyordu öyle.
E tamam yavrum, ben de çok meraklı değilim. Hadi hep beraber gidiyoruz işte çocuğum.
Anneciğim hadi ders çalışacağım ne olursun hadi.
Olmaz, al kitaplarının yanına, orada çalışırsın. Hadi yavrum.
Ay anne uyuyamadım zaten bütün gece.
Aa.
Birazcık ders çalışayım diyorum, uyuyayım diyorum. Sen de üf.
O niye uyusaydın?
Aa duymadın mı? Bütün gece birisi horul horul horuldadı orada.
Aa. Deden mi horladı acaba? Ben hiç öyle bir şey duymadım.
Ay anne sen de ne olsa dedemin üstüne atarsın. Geldim baktım adam burada mışıl mışıl uyuyor. Ya öyle bir ses vardı ki sanki tavan oyuluyor zannedersin ha.
Şşş, yavaş yavaş ulan yavaş yakacaksın.
Ne oluyor be? Ne tepiniyor bu?
Duydun mu baba? Babaanne oğlun horultusu 7 mahalleye uykuyu haram etmiş.
Ulan dalga geçme çakarım şimdi bir tane.
Sus oğlum.
Bağırma oğlum ha.
Canan, yandık vallahi.
Niye?
Ya bu kız su koy verecek galiba.
Hangi kız?
Alev alev aşağıdaki çıtır var.
E baksana gitmem diyor onlarla.
Aa, eyvah.
Vallahi anne evde kalıp uyuyacakmış. Bütün gece uyuyamamış horultudan.
Ne? Yok daha neler. Bu patates beyinli kadın aşağıda bütün gün oturup televizyonlarda klip seyredecek. Biz de burada esir gibi kalacağız vallahi ya.
Ya ama ne? Koskoca bir ailenin kaderiyle oynuyor haspa.
Ayol çoluk çocuk Alesta bekliyoruz burada. Vallahi şimdi inerim aşağı, tuttuğum gibi saçından fırlatıp atarım sokağa.
Vay babaanne ninja operasyonu ha. Tebrikler.
Anne, sen şey mi oldun affedersin ama kimin evinden kimi kovuyorsun anacığım?
Hadi lan, hadi acele et, hadi çabuk ol.
Tamam şekerim, bir şey unutulmasın diye son anda.
Ha, unutulmamıştır, unutulmamıştır. Hadi çabuk ol.
Nerede bekleyecekti Nusretler?
Aa, sokan oradaki benzinci de. Babam da arabanın içinde bek. Nerede bu kız? Ha?
Geliyor şekerim, geliyor. Alev, hadi yavrum. Geldi babam.
Geldim, geldim.
Kızım sen niye geç kaldın ha? Ya Nusret amcanlar benzincide bekliyor. Deden arabanın içinde ayıp oluyor ama yapma yavrum.
Ay geldi işte Bahriciğim, uzatma artık.
Niye bu kadar direniyor bu? Bütün bir aile bir yere gideceğiz, biraz eğleneceğiz dedik. Bana bak. Sen evde kalıp bir numara mı çevirecektin yoksa ha?
Yok babacığım ne numarası ne çevireceğim.
Ha? Bana bak, sen kendine dikkat et.
Bahri, Bahri hadi yürü Allah'ını seversen.
İleri gidiyorsun, kendine dikkat et.
Oflama sen de. Hadi.
Gittiler gittiler. Hadi anne.
Oh çok şükür.
Yavaş yavaş yavaş. Daha yeni çıktılar, kapının önündeler. Belki geri dönerler.
Tamam dönmez.
Sus.
Dönmezler artık tamam.
Gitti onlar, gitti. Zaten geç kalmışlar. Aç şu kapağı iyice inelim artık.
Ya bir dakika anne, bir dakika. Kapak öyle birdenbire devrilir mi? Dikkatli olmak lazım. Temkinli olacağız yavaş.
Baba hadi indir şu merdiveni.
Tamam oğlum ver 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 yavaş yavaş yavaş.
Sen önden in Kerim. Anneni tutarsın.
Tamam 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 tamam.
Ha sen ya. Ya şunu yapıp çıksaydın olmaz mıydı ya? Rezil olduk baba vallahi ya.
Evladım, ne yapayım, yapıp çıktım. Ama sizi beklerken yine geldi. Allah Allah.
Baba bir saat önce indi ya arabadan. Hadi bekliyorum, hadi gir de yap hadi.
Elimde mi evladım, prostattan. Sen de benim peşimden takip etmeseydin çocuk gibi. Ben kendim işerdim. Ne lüzum var sen geliyorsun?
Ya baba ben nasıl takip etmem seni? Geçen gün de bıraktık gittin Haşim Bey'in kapısını kurcaladın. Adam az daha çifteyle beynini dağıtıyordu ya.
Kim?
Haşim Bey.
Benim beynimi dağıtacak adam da anasından doğmadı.
Yapma baba, duyacak.
Burnuna sokarım vallahi çifteyi ben.
Yapma yapma tamam.
Haşim Bey kim oluyor lan?
Peki peki tamam.
Kafamı attırma benim.
Hadi yap çişini de gel hadi, bekliyorum hadi.
Hıyara.
Tamam. Oh ne yaptın baba ya? Mutfağa mı işeyeceksin? Gir şuraya ya gir.
Dur, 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 tamam.
Hadi tamam bekliyorum ben.
Ha, bekle lan.
Hadi. Ha.
Bana bak lan.
Peki peki tamam.
Alo. Ha. Ya gözüm kusura bakma. Geç kaldık ya. Doğru ya. Amirimin çişi geldi de. Ya hemen geliyoruz. Kusura bakma. Hadi.
İyi yaptın baba, az daha enseliyorlardı.
Of tamam. Bak kalbime bak anne, nasıl yerinden çıkacak ha.
Vallahi bunun niyeti kötü. Her an göğüs altından bir delik açıp aramıza katılabilir, fena çarp.
Dur bakayım bakayım. Tıpkı yeni evlendiğimizdeki gibi. Aynen böyle çarpardı yüreğin.
Canan şimdi romantizmin sırası mı ya?
Su içirin, su Canan kızım, su ver kocana.
Aman aman istemez istemez tamam.
Ah Kerim ah. Ölüp gideceğiz şuralarda. Kimsenin haberi olmayacak.
Kemik suyundan çatı yalıtım malzemesi olacağız.
O ne demek o?
İşte baba, ziyan olup gitmeyeceğiz hiç olmazsa. Yağlarımızdan da sabun yapsalar bari.
Ay Allah korusun ya Rabbim. Tü, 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 tü.
Ha baba.
Ha, bari.
Ha yaptın mı baba?
Tamam oğlum.
Ha.
Yaptım yavrum.
Ha.
Kusura bakma oğlum, ne yapayım?
Ne demek babacığım?
Prostattan olur. Son damlasına kadar tamam bari, merak etme.
Tamam baba hadi gel hadi.
Hadi yavrucuğum.
<laughs> Hadi yürü yürü gel.
Özür dilerim. Tamam yavrucuğum.